Elimizde bu tarz bir klasik kurmalı saat var. Bunlar önceden çok kıymetli, değerliydi. Bu elektronik eşyalar çıkınca, akıllı eşyalar, bunlar rafa kalktı. Gördüğünüz gibi saatimizin e, zilini kurma yeri. Bu şekil saati kurup ayarlıyoruz. İstediğin saatte de ayarlayıp zilini çaldırabiliyorsunuz bunun. Bunlar kurmalı saatler. Eskiden hemen birçok evde de vardı bunlar. Ama elektronik bu akıllı ev eşyaları çıkınca bunlar artık da böyle antika değerine geldi. Ee, şimdi size göstereceğiz bunun kurma yerini. Ee, sesini de dinleteceğiz. Biz bunu bu şekil böyle böyle kuruyoruz. Kurduğunuzda bu şekil ses de sizi uyandırıyor. Görüyorsunuz. Bu buradan dönerek saatimiz kurma zil sesi bitene kadar ne kadar kurarsak o kadar sürede duruyor. Bunlar çok değerli saatlerdi bir aralar. Ama şimdi günümüzde böyle nostaljik bir şey oldu herhalde. Süsleme oldu. Başka bir şey değil. Süs eşyası gibi oldu artık bunlar.